Arabikler ölüm. Hadi Miste'ye gelin beyler. Arabikler hadi Miste'ye. Sanki oradan direkt Miste'ye giderik ya zaten. Onlar orada toplansın da birbirini yesin bari ya. Kıçın gene terler kanki, bir şey olmaz. Yok kanki, ben ilk girdiğimizde de selam aleyküm falan filan. Kafa gireyim dedim. Ya bak la.
Var var, biz dinleyiciyiz dedim. Aleykümselam, eyvallah, sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Sizler nasılsınız abi?
Lan.
Aynen.
Ne tarafa gittin sen Allah aşkına? Sanki iki tane pompalım var, başka bir şeyim yok. Şu adama bakayım. Lan ne güzel gidiyor. Dur dur. Şunda bir şey var ya. Lan bırakın pompalıyı. Lan abi ya.
3 numara mı o?
Ping girdi bana ya.
Ben de geldim ben de.
Lan kapı bile açılmıyor, şuna bak.
Aynen gördüm.
Şu pingin bir düşerse.
Benim mi?
Lan dikkat et kanki, bak oyun oynayamıyorum lan.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Helal. Buna bak.
Aha çatıda damda bir tane bile yemedi ya.
Oo, Red Zone.
Rezon üstüme düştü de Allah'tan evin içindeymiş. Bekle bekle basma, Rezon'u bekliyor.
Tamam bekliyorum da. Lan.
Vektör tehlikeli silah aldım.
Kahverengi evde mi? Oo, duman etti. Ben izliyorum ya. Keşke kayda alsaydım.
Vallahi da seni yiyecekti ha. M4'ü var mı ya?
İçeriği ben girdim ama.
PowerPoint'ten arkadaş.
Aldı.
Ben de duydum.
Evin duvarın arkasında falan olabilir. Oo.
M4'ü var mı ya? M4'te bir çekerdik. Lan. Şeyin içinde. Silahı yok biz burada. Sıfır. Üç tane adam gördüm. Ben öldürdü bizimkiler. Pompalı vardı biliyor musun? Namluya kaldırıyorum adam düşüyor. Namluya kaldırıyorum adam düşüyor.
Bizimkiler öldürsün. Başkasına düşüyor. Drop patladı.
Abi orada drop'a gitmek nedir ya? Direkt. He.
Ba canavarı siz mi geliyorsunuz? Drop'u göğe gördüm. Alırım ben alırım. Bu da bilir ha. Tamam ben geçiyorum drop'a.
Ay alana da pek pis verdi. Beyler kamyonla gelin.
Kamyonla mı? Drop temiz mi?
Kanki MK varmış lan bir de.
Bir kişi daha mı var?
Abi ne ping bu ya? Ping gelip duruyor.
O zaman bunlarda kar 98 var. Yokmuş. Kar yok. Oo.
Tamam o. Onu aldım ben. Geldiler.
Eyvallah. Var var. Bir tane kitim var. Tamam.
Komp var mı ya? Oto komp, keskin nişancı komp. Hepsi olur. Dürbün var bende. Lan bilmiyor. Bilmiyor abi, binemiyorum. Ping girdi ya. Nereye?
Biraz kastı.
Kasıyor aynen yakın. Adam adam adam.
Kesin.
Salo MK var, vereyim mi? E biri de AVM. Komp varsa komp alayım ya.
Al 7.62 sana. Sanki siz iki kişi aldınız sanki burada, bir miydi? Komp bulursanız bir işaret atın. 556'm da hiç yok.
Aha. 5 aldım.
Hiç zorlamayın. Böyle bir kapı göstersin bakayım.
Düşman görüldü.
Gösteriyor mu? Aynen. Sanki bir pompunan
Kastı bende. Birileri daha var sanki bak. Hmm.
adrenalin salladım geliyorum. Nerede? Biraz soldan biraz soldan alıyorum ben. Sana mı sıkıyor?
Düşman görüldü.
Yakın yakın yakın, evde evde evde.
Marked a location.
Evde adam var yakında. Önümdeki evde adam var yakında.
Enemies ahead!
O bitti.
Biri daha bitti.
Bak şuraya dikkat et, sanki orada iki kişi vardı sanki.
Enemies ahead!
Info ver yeter ya.
Düşman görüldü.
Bekle. Bekle bekle bekle. Şimdi görüntü şimdi verdireceğim sana ya onun için.
Abi ben vurdum. Özür dilerim. <laughs> Yok.
Oo.
Önden gidip temizliyorsun ya, o yüzden.
Sanki burada baydım birine.
Watch out!
Body attım.
Var mı? Ha, o ya son muydu? Son adam mıydı ya?
Lan body atıyorum.
Hiç tadı almadım.
M4 vuruyorum. Nasıl düşmüyor lan o? Ya tam M24'ü alıyordum ben de geri ha. Bir
Saniye bekle.